İkinci tırı da yüklüyoruz. Sen söyle. Halen daha en az üç tır daha odunumuz duruyor. Ya var yerinde böyle üç tıra daha ihtiyacımız oldu. Önce yanları
Halkımızdan, yöremizden Allah razı olsun. Hiç durmadan gece gündüz e, bisikletle, traktörle, kamyonla, pikapla neyse e, evindeki yakacak odunundan torbalara doldurdu kimi, kimi tarlasından aldı geldi.
Sel ve deprem geçirdiğimiz için bu durumun çok bir şey, çok iyi bir şekilde biliyoruz. Şu an orada neyin ihtiyaç olduğunu. Yaşlı teyzeler evlerindeki beş çuvalın dördünü bize verdiler. Bir çuval odun kaldı. Ben bana yeter dedi, ben odunumu yaparım dedi. Siz bunu alın dedi, oradaki depremzedelere getirin diye. Biz de sözümüzde durduk. İlk tırımızı gönderdik, peşine aracı da gönderdik. Elleriyle teslim edeceğiz. Kömürü de satın aldık. Emanet paralarını da değerlendirdik. Herkesten Allah razı olsun.
Buna da bağlayabilirsin.
Yok. Olmaz, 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 olmaz. Oynayan yere yapmayın.
Olmaz, olmaz.
Bıçak var mı bıçak?